Ha. Ya eve de hiç dikkat etmemişim. Döküntü möküntü emme. Yani burası kira olmazsa sen burayı keşke çevirirdin oğlum.
Yani anne ev sağlam güzel ama kira işte.
Olsun oğlum, olsun. Hacı deden malları bölüştürüyor. E baban o kadar parayı ne edecek acaba? O da sepa edecek değil mi ha? Diyorum ki oğlum, acaba sen ucuz pahalı demeden Coşkun'la bir pazarlığa girip de burayı alsan mı?
Anne bilmiyorum ki. Ya şimdi Meryem ablaya da hayır dedik. Uygun olur mu?
Hayır dedim de ne oldu oğlum? Yani ne fark etti Allah aşkına, para senin paran ha?
Halim, ben gönül koymam. Bence de olur. Alalım.
Ay ya alın tabii ya, alın oğlum. Bana bak, Coşkun'un elini sıkı tut. Böyle bir salla elini, yani demem o ki. Pazarlığı sıkı tut demeye getiriyorum oğlum. Yok dese bile illa ısrar et, burayı al. Yani elinde sonunda pes edecek ya. Sen de duymuş olursun ha.
Neyi duymuş olurum anne?
Cevabını oğlum ne olacak yani? Bak bak oğlum, git pazarlığı kendin yap, başkasına yaptırtma, illa da burayı al. Oldu mu oğlum ha?
Hayırlı işler Coşkun dayı.
Sağ ol Halim evladım. Saç mı sakal mı?
Ev Coşkun dayı. Ev. Evine talibim.
Ev mi? Nasıl Halimsin yani?
Kaç para diyorsun dayıcım?
Ev satılık değil ki. Ee, şey ne bileyim ben satılık mı değil mi vallahi bilmiyorum.
Nasıl ne bileyim Coşkun dayı? Ev senin değil mi? Bak ben alacağım evi ya. İnat ettim, kurtuluşun yok. Söyle.
Ee, yeter gari ya. Ee, söylemeyeceğim gari. Zaten bir kere ağzımdan kaçırdım. Arkadaş söylemeyeceğim gari.
Dayı söyle, söyle sen ne oldu söyle.
Şey, ev benim değil. Meryem'in. Meryem'in, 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 Meryem'in. Ev benim değil. Meryem'in, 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 Meryem'in. Ee, vallahi billahi benim suçum yok ha. Ee, sen istemiyorsun diye böyle oldu. Ee, hep sizin iyiliğiniz için Halim. Oh, söyledim rahatladım gari.